Arkadaşlar merhaba, ben Emre. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yanımda kaslı bir abimiz var. Sennheiser'ın Gaming serisi GSP 500 headset kulaklığı. Onun yanında da çok kaslı olmayan ama yine güçlü olan yine Gaming serisi GSX 300 External Sound Card ses kartı. Bunların kutu açılımını, incelemesini ve yorumunu paylaşacağım sizlerle. Bunlar da yeni geldi zaten. Hadi gelin kutuları açalım. Önce Sennheiser'la başlayalım. Kutusu bu şekilde. İçinden bu şekilde kulaklık çıkıyor. Bunları biraz sonra da değineceğim zaten. O yüzden şu an sadece gösteriyorum. Bilgisayara takacağımız 2,5 metre boyundaki kablomuz. Bu da konsollara takacağımız 1,5 metrelik kablomuz. Epos'un GSX 300 External ses kartı.
Bilgisayara bağlama aparatı kablosu. Evet arkadaşlar, kutu bu şekildeydi. Hadi gelin bilgisayara bağlayalım. Özelliklerinden bahsedelim. Biraz denemesini yapalım. Sonra da yorumlayalım. Evet arkadaşlar, ürünlerimizin kurulumunu yaptım. Biraz da ürünlerimizden bahsedelim. Şimdi öncelikle biraz teknik verilerinden bahsedelim. GSP 500 Open akustik olan bir çeşit kulaklık. Yani kulaklığımızı kapatan kısmın arkasında mesh bir yapı var. Üst tarafında. Göstereceğim onu da. Bu sayede arkadan da ses alabiliyor. Yani çok fazla mühürleyerek bir izolasyon yapmıyor maksimum manada. Open akustik birçok platformda kullanabiliyorsunuz ve Hi-Fi Audio diyor. High Fidelity. Teknik verilerine gelirsek frequency response olarak 10 Hz ile 30.000 Hz arasında frekansları verebiliyor. Bu kulaklıktan DAC'e gelen, ses kartına gelen kablonun uzunluğu 2,5 metre. Bu arada bunu da göstereyim. Kablo benim çok hoşuma gitti. Sanki böyle Speedflex gibi bir yapısı var. Üstü örgü ve çok da hafif. Bilginiz olsun. <clears throat> Impedance'ı 28 ohm. Ağırlığı ise 358 gram. Desibel olarak da 107 desibeldi zannedersem. Ya 104 desibel ya 107 desibel bir ses şiddeti var. Şöyle baktığımız zaman kulak pedleri fabrik bir yapıda. Biraz sportif, nefes alabilen. Gayet güzel. Ben daha önceden baktığım videolarda bunu biraz sanki daha şu mesafesi kısa gibi gelmişti ama gayet güzel, kulağa taktığım zaman değmedi. Şu şekilde bir mekanizması var üst tarafında. Bunu buraya alırsanız şu açma kısmı biraz daha sıkılaşıyor. Şöyle çekerseniz de bu kısmı biraz daha rahat açabiliyorsunuz. Buradan gördüğünüz gibi kısaltıp uzatabiliyorsunuz kafanızın büyüklüğüne göre. Benim kafam biraz büyüktür normalde. Normalde çok büyük biri olmamama rağmen kafam biraz büyüktür. Şimdi bunun bana bile çok rahat oldu. Şu şekilde oynayabiliyor. Aynı zamanda şu mekanizma sayesinde şu şekilde de oynayabiliyor. Yani bu şekilde de oynatabiliyorsunuz bu kulaklığı. Şu şekilde de oynatabiliyorsunuz.
Kulaklık bu şekilde. Şurada bir ses ayarı var. Biraz sıkı. Sonuna kadar açabiliyor. Yani full dönmüyor. Burada kalıyor. Tekrar bu tarafa çevirdiğiniz zaman da burada duruyor. Logosunu artık Epos olarak yapmışlar. Şurada da Epos Sennheiser yazıyor. Kulaklığı bu şekilde açılıyor. Şurada bir tıkı var. Bakın. Açılıp kapandığında o çıt sesinden anlayabiliyorsunuz. Bu şekilde bir kulaklık. Gelelim ses kartımıza. Birazdan bilgisayara da bağlayacağım ama şimdi böyle de bir göstereyim. Ses kartımız burada bir tane çevirmeli düğmesi olan, şurada da bir tuşu olan basit bir cihaz. Hafif de bir cihaz. Alt tarafında iki tane kauçuk var kaymasın diye. Ama zaten çok ağır bir cihaz değil. Ne kadarmış bunun ağırlığı, hatta size onu söyleyeyim. 150 gram bir ağırlığı var. Tuşa basacağınız zaman tutarak basıyorsunuz masa üstünde. Yani böyle iterseniz biraz geri gidiyor. Dokunmatik gibi değil yani. Arkada şu kablo bilgisayardan gelen kablo. Şu iki tane de kulaklıktan gelen kulaklık ve mikrofonun kablosu. Bu tuşa bir kırmızı bu şekilde 7+1 anlamında. Bir daha bastığımız zaman maviye dönüyor. Bu da stereo demek. Stereo kullanmak istiyorsanız buradan tek tuşla bunu hem 7.1 hem stereo olarak atayabiliyorsunuz bu tuşu. İsterseniz de kayıtlı profillerden işte müzikti, movie'ydi, flattı ya da kendiniz custom bir equalizer ayarı yaparsanız ona atayabiliyorsunuz. Yani equalizer ayarı atamak için de kullanabiliyorsunuz ya da 7.1'den stereo'ya geçiş için de kullanabiliyorsunuz. Ben 7.1'den stereo'ya geçiş için ayarladım şu anda. Kırmızı ise 7.1, mavi ise stereo. Bu şekilde. Bunun özelliklerine gelirsek, bunda da High Resolution Audio diyor. Yüksek çözünürlükte müzik dinlemek için. Ayarlanabilir Surround Sound diyor. Tabii ki bu efektle alakalı 7.1. Gerçek bir 7.1 değil ki birçok kulaklıkta da zaten öyle. İşte demin bahsettiğim gibi Customizable button diyor. Yani ayarlanabilir bir butonu var. Siz tercih ederseniz 7.1, tercih ederseniz stereo ya da isterseniz de diğer türlü equalizer ayarları için de geçiş yapabiliyorsunuz. 24 bit derinlikte 96 kHz sample rate verebiliyor. Yani normalde 44 Hz'e kilohertz'e 16 bit falan DVD kalitesi. Bu biraz daha kaliteli veriyor. Kablo uzunluğu 1.2 metre. Deck'ten kasaya giren kablo uzunluğu. USB bağlantısı var. Aynı zamanda burada yazmamışlar gerçi ama <clears throat> bu ses kartı 75 ohm'a kadar destek veriyor. Yani önerilen 75 ohm'a kadar. Tabi diğer derecelerde, impedance'da, dirençte kulaklıkları da takabilirsiniz ama verimli olması için 75 Hz'e kadar bir aralık vermişler buna. Bilginiz olsun. Bunun bir üst modeli var, GSX 1000. Bir de onun 1200 modeli var. İkisi aynı ama 1200 modelinde işte chat fonksiyonunu biraz daha bir iki fonksiyon eklemişler işte e-spor yapanlar için chat mix tarzında. Ama çıkış güçleri aynı. O da 150 ohm'a kadar veriyor. O biraz daha kapsamlı. Şimdi gelin bilgisayardan da biraz hem mikrofon testi yapalım, hem sesi nasıl geliyor onu görelim. Bu arada oraya geçmeden şu kulaklığın şu kısmını da göstereyim. Gördüğünüz gibi Open Acoustic dediği şu arkada bir mesh yapı var. Hoparlörü oradan görebiliyorsunuz. Aynı şekilde. Bu tarafta da tabii ki aynı. Gördüğünüz gibi. Gelin bilgisayara bağlayalım. Mikrofon testini yapalım. Sesi nasıl çıkıyor biraz da ona bakalım. Merhaba arkadaşlar. Şu anda beni EPOS GSX 500'ün mikrofonundan duyuyorsunuz. Mikrofon olarak ses kalitesi bu şekilde. Gelin programa biraz da yakından bakalım. Evet arkadaşlar. Şu şekilde bir arayüzü var EPOS GSX 300'ün. Şurada Smart buton diye bir özelliği var. Bu Smart buton şu yandaki küçük buton demek. Şu an Surround Sound olarak gözüküyor. Buna bastığımız zaman Preset Switcher oluyor. Yani Preset Switcher kısmında kayıtlı ses equalizer kayıtlarından değişim yapabiliyor, switch yapıyor. Surround Sound'u aldığımız zaman da şu an mavi renkte stereo moddayken buraya bastığımız zaman 7.1 Surround moda geçiyor. Basıyorum. Rengi de kırmızı oldu. Zaten sağ altta da Sound Mode 7.1'i görüyoruz. Şimdi tekrar bastığımız zaman da tekrar stereo moda geçiyor. Renk de mavi oluyor.
Şu kısma geldiğimiz zaman burada ses ayarlarını daha detaylı bir şekilde yapabiliyoruz. Modlar arasında yazılım üzerinden de 2.0 ve 7.1'e geçiş yapabiliyoruz. Burada kendi ayarları var. Müzik, e-spor, movie, flat şeklinde. Bunların arasında geçiş yapabiliyoruz. Bunu kendimiz ayarlayabiliyoruz. Aşağı yukarı çekebiliyoruz. 9 tane kademe var burada. Bu movie kısmında yukarıdan böyle aşağıya doğru geliyor. Tekrar yukarı çıkıyor. Bunu müziğe aldığımız zaman da bir tık daha aşağı iniyor. Ben movie'de tuttum bunu. 7.1'e getirdiğimiz zaman reverberation diye reverb ayarı da yapılabiliyor. Bunu arttırıp azaltabiliyorsunuz. Sizi çevreleme kısmının efektini biraz daha değiştiriyor. Sonra mikrofon kısmına geldiğimiz, hatta şu volume kısmındayken de şu butonla oynadığımız zaman sesi açıp kapatabiliyor. Gördüğünüz gibi sol üstte ekranın gayet hızlı bir şekilde, efektif bir şekilde azaltıp arttırabiliyorsunuz. Şimdi bunu 2.1'e bakın programdan alıyorum şu an. Tekrar 7.1'e alıyorum. Hiç buraya basmadan da buradan da yapabiliyorum ama burası tabii ki daha pratik. Herhangi bir şey izlerken veya bakarken. Şimdi mikrofon kısmına geldiğimiz zaman da Voice Enhancer var. Voice Enhancer'da bir off modu var, bir warm modu var, bir de clear modu var. Genelde warm modunu tercih ediyorlar benim baktığım testlerde. Warm'un daha güzel olduğunu söylüyorlar. Şimdi gain kısmına gelecek olursak da mikrofonun ne kadar sesi alması gerektiğini buradan seçebiliyorsunuz. Almak istiyorsanız. Ben %100'e getirmiyorum genelde. %80'de tutuyorum. Side tone'a geldiğimiz zaman da konuştuğumuz sesin mikrofona ne kadar yansıdığını seçebiliyorsunuz. O da aşağı yukarı 80 civarlarında tutuyorum. Noise Gate diye bir sekme daha var. Bu Noise Gate de dip ses anlamına geliyor. Yani istemediğiniz, duyulmasını istemediğiniz dip sesler, işte bir hışırtıdır gibi sesler. Buradan biraz elimine oluyor bu özelliği burada ayarlayarak. Sonra Noise Cancellation kısmında da zaten gürültü engelleme modu. Bunu da seçebiliyorsunuz. Ama zaten mikrofonumuz açık bir mikrofon olduğu için zaten etrafındaki pedi de fabrik kumaş ped olduğu için çok böyle dolu dolu bir ses izolasyonu yok. Onu da söyleyeyim.
Ses kalitesine gelecek olursak gerçekten hem basları olsun, hem tizleri olsun, hem midleri olsun bana çok tatminkar geldi. Ses şiddeti de dediğim gibi 104 ya da 107 desibel olması lazım. İkisinden biri. Daha önceki videomda da seyrettiyseniz SteelSeries'in Arctis 5'in modelini incelemiştim. Onda da 98 desibeldi. Yani maksimum sesleri açtığınız zaman bu kulaklıkta tabii ki bir tık daha yüksek geliyor ses. Ama yani %5, %8 arası bir şey. Zaten o seslerde de çok dinlememek lazım. Genelde kulağı rahatsız etmeyecek, sağlıklı ses şiddetlerinde dinlemeyi her zaman tercih ediyorum, tavsiye de ediyorum. Çok fazla yüksek seslerde bence siz de dinlemeyin. Kulaklığımız bu şekildeydi. Şurada bir çıtı var bunun. Bakın duyuyor musunuz? Çıt yapıyor. Bunu siz de duyuyorsunuz zaten. Size de gelmiştir muhtemelen. Yani mute yapmak için şöyle kaldırmanıza gerek yok maksimumda. Şu şekilde konuşurken şuraya getirdiğiniz zaman da bir tık sesini duyduğunuz zaman zaten mute oluyor. Böyle de bir özelliği var. Aşağıda buraya kadar gelebiliyor. Ya da konuşmayacaksınız da kapatırsınız. Biraz geniş bir kulaklık ama kulağı güzel sarıyor. Gayet de konforlu geldi bana. Petleri de gayet güzel. Bu şekilde bir kulaklık. Ses kalitesi gerçekten güzel. Yazılımı ile ilgili Sennheiser'ın çok bazı problemleri olduğunu söylüyorlar. Ben ses konusunda bir problemini görmedim kulaklıkta ya da bağlantı konusunda veya işte kontrol edememe konusunda. Fakat mikrofon kısmında sesin alçalıp yükseldiğini biraz gözlemledim. Sesin böyle gitgelleri olabiliyor. Yani konuşurken biraz kısılıyor, sonra ses tekrar yükseliyor. Seviyesi normal seviyesine geliyor. Aynı zamanda da şu side tone'da çok stabil çalışmadığını gözlemledim. Muhtemelen bu tarz bug'ları bildirmek için de şurada zaten report bug kısmı var. Buradan da hem side tone için hem mikrofonun iniş çıkışı için ses yüksekliğindeki bir rapor, bir mail attım Sennheiser'a. Herhalde tekrar bir yazılım güncellemesi gelecektir bir süre sonra. Düzeleceğini düşünüyorum. Çünkü mikrofon çalışıyor fakat dediğim gibi ses seviyesi alçalıp yükselme olabiliyor. Ve side tone'da çok efektif çalışmıyor. Git gel, bazen kendinizi daha net duyuyorsunuz, bazen gidiyor, kesiliyor. Bu gibi durumlarda gözlemledim. Bilginiz olsun. Ama herkesin de bildiği gibi Sennheiser çok köklü bir ses üzerine çalışan firma.
Bu şekilde yazılımını da muhtemelen problemsiz şekilde güncelleyeceğini düşünüyorum. Evet arkadaşlar, son olarak da şunu söylemek istiyorum.
Bu inceleme.
Ses kalitesi olarak gerçekten güzel. Bunu almadan önce hani onboard kartla GSX 300 ne kadar fark ediyor acaba diye biraz merak etmiştim ama bununla ilgili çok fazla bir video, bir yazı görememiştim. Şunu söyleyebilirim. Benim X571 anakartım var. MSI'ın X570 Gaming Edge Wi-Fi modeli var. Şimdi onun ses kartına taktığım zaman ve GSX 300'e taktığım zaman GSX 300'ün biraz daha iyi olduğunu fark ettim. Hem ses yüksekliği olarak hem de tonlama olarak. Şunu özellikle söylemek istiyorum. Oyunlarda 7.1 gerçekten çok güzel çalışıyor. İnanılmaz güzel çalışıyor. En çok beğendiğim özelliği bu oldu. Ses de bas, mid, tiz dengesi de gerçekten çok güzel. Ama bilhassa oyunlarda 7.1 inanılmaz güzel geldi bana. Onu çok beğendim. Bunu da belirtmek istiyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz beğen butonunu tıklamayı, destek olmak isterseniz de abone olmayı lütfen unutmayın. Söylemek istediğiniz, sormak istediğiniz, merak ettiğiniz ya da paylaşmak istediğiniz bir şey varsa yorumlar kısmına lütfen yazın. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışıyorum. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.